Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. İsmin hallerine tablo halinde bakıyor olacağız. Öncelikle nominatif, akuzatif, datif, genitif. Burada ise artikeller belirli bir şekilde verilmiş. Maskulin yani der artikeline işaret ediyor. Nominatif der dolayısıyla. Akuzatifde den oluyor. Datifte dem oluyor. Genitifte des oluyor. S ekleniyor. Feminin die, nominatif die, akuzatifde değişmiyor. Die. Datifte der oluyor. Genitifte yine der oluyor. Das nominatif, akuzatif değişmiyor. Datifte dem oluyor. Genitifte yine der'daki gibi des oluyor. İsmin sonuna s ekleniyor. Çoğullarda ise arkadaşlar nominatif çoğulda artikeller hep die, akuzatifde artikeller hep die, çoğul datifte artikel den oluyor. İsmin sonuna da n ekleniyor. Çoğul genitif yine der oluyor. İsmin sonuna herhangi bir şey gelmiyor. Der, den, dem, des, s geldi. Die, die, der, der, das, das, dem, des, s geldi. Die, die, den, n, der. Şimdi bunların sorusu nasıl oluyor? Nominatifde was veya wer. Yani ne ve kim sorularını soruyoruz. Akuzatifde yine was ve wen. Neyi, kimi anlamında düşünebilirsiniz. Datifte kime, wem sorusunu soruyoruz. Genitifte wessen, kimin sorusunu soruyoruz. Kim, ne, neyi, kimi, kime, kimin. Özetle ismin halleri bu şekilde Almanca'da. Örneklerimizde de bunu gösteriyoruz zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.